Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde anestezi ve reanimasyon bölümünde Doktor Kemal Bozkurt ameliyathane ve genel yoğun bakım çalışmalarını yapmaktayız. Şu an için Türkiye gündeminde var olan sahte içki dediğimiz metil alkol olmaktadır. Normalde içkiler yapılırken etil alkol kullanmaktadır. Ama maalesef günümüz insanlarının 3-5 kuruş daha fazla para kazanmak için insanların hayatlarını hiçe sayarak metil alkol kullanmaktadır. Metil alkol dediğimiz madde odunların damıtılmasından elde ediliyor ve endüstride sıkça kullandığımız bir maddedir. Bunlar cam temizleyici, denizcilerde solvent, aynı zamanda parke kullanırken cilalamada ve birçok noktada kullanılmaktadır. Ama bunu etil alkol yerine metil alkol karıştırıldığında kar marjını yükseltmek amacıyla insanlar içki kullanımında kullanmaktadır. Bu ise ölümcül nedenleri ve ölümcül nedenlerin haricinde insanlarımızı sakat bırakacak, kör bırakacak, ömür boyu diyalize bağımlı kılacak hale getirecek noktalara kadar ulaşmaktadır. Bu kadar tehlikeli bir maddedir. Sahte içkide erken müdahale hayat kurtarıcıdır. Metil alkol veya dediğimiz sahte içki alındığında metil alkol çok hızlı bir şekilde elimine olmaktadır. Bağırsaklardan 30-60 dakika gibi kısa bir sürede karaciğere nakledilmektedir. Yani erken müdahale şansımız ilk başlangıçta çok kısa olmaktadır. Maalesef hastalar daha geç gelmekte olduğu için bu belirtilerin büyük bir kısmı daha görünmeden alınan tüm sahte içkiler vücuda karışmış olmaktadır. Bu bilinci ve farkındalığı tüm insanlarımızın, vatandaşlarımızın bilmesi gerekmektedir. İlk belirtilerimiz sahte içkide hemen hemen ilk belirtilerimiz aynı alkol gibi belirti verebilmektedir. Bunlar nedir? Bulantı, kusma, karında kramp şeklinde ağrı, konuşma bozukluğu, hareket bozukluğu, görme bulanıklığı, hatta bazı tabirler varsa karda yürüme gibi söylüyorlar. Ve ilginç bir şekilde sahte içki kullananlar sanki karda yürüyorum, lapa lapa kar yağıyor, onu görüyorum diyor. Veya bir telefonu alıyor Android eline, ya diyor bunun ışığı çok parlak diyor, ışık diyor gözlerimi alıyor diyor.
Bu gibi anormal belirtiler görüldüğü zaman içtiği içkinin sahte olduğunu düşünmesi ve aklına gelmesi gerekmekte. Veya muhakkak bu insanlar genelde yanında birileri oluyor. Bu gibi belirtileri duydukları zaman insanlar uyanık olsunlar ve desinler ki bu içki sahte olabilir ve anında ilk yakın acil servise başvurmaları gerekmektedir. İlk önce vatandaş şunu bilecek. Alkol alanlar, normal etanol dediğimiz, bunların belirtileri 12 saat sonra kaybolmaya başlar. Ama sahte içki, metanol dediğimiz alkolü alanlarda ise bu belirtiler 12-24 saat sonra başlıyor. Şunu yanlış biliyorlar. Özellikle belirtmek istiyorum. Ben içerim. Ben bu işi biliyorum. Beni etkilemez. Ben yılların içiciyim diyen kişiler ölüme davetiye çıkarıyorlar. Kesinlikle böyle sahte içkiden dolayı ben zehirlendim. Bunun üzerine tekrar bir rakı alayım, tekrar bir alkol alayım, bu beni düzeltir demek onların ya organ kaybına neden olacaktır ya da neden olacağı şey kendi hayatlarının sonu olacaktır. Bu gibi bir düşünceye asla kapılmamaları gerekmektedir. Onların yapacağı tek şey vardır. Bu gibi bir şüphede hastayı en yakın zamanda tam teşekküllü bir hastanenin olabileceği bir yere götürmektir. Diyelim ki alkolü alanlar içtikleri anda, yani ilk yarım saat içerisinde farkına varırlarsa kusmadan fayda bulabilirler. Ama bir şartla, hastanın bilinci açık olması şartıyla. Eğer hastanın bilinci açık değilse, sarhoşsa, hareket ve motor bozukluğu varsa kesinlikle kusturmayın. Çünkü kusturacağınız her şey onun akciğerine gidecektir. Ölümüne neden olacaktır. Zaten geç farkına vardıysanız bir saati geçmişse geçmiş olsun. İş işten geçmiştir. Onu en yakın hastane kuruluşuna götürmek gerekmektedir. İlk önce mideye vuracaktır. Bulantı, kusma olacaktır ve şiddetli karın ağrıları olacaktır. Sahte içkideki ayırt edici özellik demin de belirttiğim gibi kelime sözcüklerinde dağılmalar. Motor fonksiyon dediğimiz el hareketlerinde, yürüyüşünde, hatta halkın deyimiyle böyle paytak paytak yürüyüşler veya karda kayıyormuş gibi bir yürüyüş tarzı oluşur. Bu belirtiler vardır. Bunun yanında görme kaybı olacaktır. Bu gibi belirtiler gördükleri zaman hemen alkol zehirlenmesinden şüphelenmeleri gerekmektedir.
Geç kalındığında acil müdahale gerekmektedir. Bu gibi belirtilerin arkasından sahte içkide anyon açıklığı geniş metabolik asidoz dediğimiz olay meydana gelmektedir. Bu olay meydana geldiyse hasta artık nöbet geçiriyordur. Taşikardisi kırılmıştır. Kalp atışları zayıflamaya başlamıştır. Tansiyonu düşmektedir. Eğer bu gibi belirtiler olursa hastayı solunum makinesine bağlamak gerekmektedir. Hatta solunum makine bağladıktan sonra bu gibi tedavilerinde diyaliz makinesine de bağlanması gerekmektedir. Tüm bu tam teşekküllü müdahalelere rağmen hastalarımızı kaybedebilmekteyiz. Bunun için hastaların yakınındakiler ve bu yılbaşı yaklaşırken alkol alacak kişilerin bu noktaları iyice öğrenmeleri, farkındalık oluşturmaları, bilinçlenmeleri gerekmektedir. Ve insanlarımızın yok pare kaybolmasına müsaade etmemeleri ve en kısa şekilde sağlık kuruluşunda tedavileri olması gerekmektedir.
Şanlıurfa'da böyle bir vaka görüldü mü?
Türkiye çerçevesinde 2002 ile 2010 arasında yapılan istatistiksel çalışmalarda yaklaşık 383 kişinin öldüğü bildirilmektedir. Son bir hafta 10 gün içerisinde ise maalesef Türkiye'de bu 10 günlük seviyedeki ölüm sayısı 50'ye yaklaşmıştır. Gelen yılbaşı noktasında da bu oranın artacağı düşünülmektedir. Maalesef Şanlıurfa şehrimizde de geçen hafta bir hastamızı bu konuda kaybettik. Gerçekten çok üzgünüz. Urfa halkımıza şunu söyleyebilirim. Şanlıurfa medeniyetin doğduğu yerlerden birisidir. Kadim tarihin en eski topraklarını taşır. Bu topraktaki insanlar güvensizliği değil, güvenin olduğu yerdir. Bu topraktaki insanlar yaşamı alan değil, yaşatan insanlardır. Bu topraktaki insanlar hayatları söküp alan değil, hayatlara hayat katan insanlardır. Şanlıurfa'daki halkımıza lütfen ve lütfen 3-5 kuruş için, birkaç para için insanların hayatlarını, çocukların hayatlarını, eşlerin hayatlarını değer verelim ve buna değmeyeceğini bilelim ve sahte alkol ihtimalini yapanları bundan men etmeye çalışalım. Varsa bunları emniyet güçlerimize haber verelim. Ve bu noktada da vatandaşımızın bu konuda bilinç ve farkındalık oluşturarak bu gibi belirtilere ulaşıyorlarsa bu hastaları en kısa zamanda hastane kuruluşlarımıza götürelim ve bu ölümlerin önüne geçmeye çalışalım.